Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size etkili dinlemekten bahsedeceğim. Yani nasıl dinlemeliyiz, etrafımızdakileri nasıl dinliyoruz, gerçekten dinliyor muyuz yoksa duyuyor muyuz? Çünkü aslında biz her şeyin eğitimini alıyoruz, değil mi? Yani yazma eğitimi alıyoruz, daha ilkokula gidiyoruz, başlıyoruz, bize nasıl yazacağımızı gösteriyorlar. Sonra nasıl konuşacağımızın eğitimleri var. Her şeyin eğitimi var. Ama neyin eğitimi yok? Okuma yazma öğreniyoruz, okumayı öğreniyoruz, yazmayı öğreniyoruz. Sonra nasıl konuşacağımızı öğreniyoruz. Bir tek şeyi öğrenmiyoruz okullarımızda ya da eğitim sistemimizde. Neyi öğrenmiyoruz? Nasıl dinleyeceğimiz. Oysa ki hayatın merkezinde de insanları nasıl dinlediğimiz var. Veya bizi insanların nasıl dinlediği var. Şimdi biz nasıl dinliyoruz? Onunla ilgili 5 tane aşamalı bir Covey yapıyor bu sistemi. 5 tane aşamalı bir şekilde dinliyoruz. Bir tanesi umursamama. Yani dinlemiyoruz zaten. Yani o kişi konuşuyor ama biz hiç sanki o kişi bize konuşmuyormuş gibi yapıyoruz. Yani ilgilenmiyoruz. O kişi ama bunun farkında. Yani onun anlattıklarının bizim için hiç önemli olmadığının farkında. Yani biz de biliyoruz ki onun anlattıklarını biz umursamıyoruz. O da biliyor ki biz bize anlatırken biz de onu dinlemiyoruz. Bunun farkında ya da umursamıyoruz. Şimdi bu umursamama dinlemesi en azından o kişi farkında ve evet beni dinlemiyor diyor. Biz duyuyoruz onu ama dinlemiyoruz. Bu tam olarak bunu demek istiyoruz. Şimdi ikinci aşaması ise dinliyormuş gibi yapmak. Hadi bakalım nasıl bir şey bu? Dinliyormuş gibi yapmak. Şimdi biz mutfaktayız. Çocuğumuz geliyor ve biz diyoruz ki oğlum anlat anlat ben seni dinliyorum diyoruz, değil mi? Ya da biz o sırada işte şey seyrediyoruz, dizi seyrediyoruz. Eşimiz geliyor, yaşadığı bir olayı anlatıyor bize. Ya da daha çok beni izleyenler kadın olduğu için söylüyorum ama mesela işten geldiniz. Eşiniz işten geldi ve yaşadığı bir sıkıntı var. O sıkıntıyı anlatmak istiyor size. Diyor ki ya bugün patronla çok büyük bir problem yaşadım. Siz o sırada dizi izliyorsunuz. Çünkü sizin için çok önemli. O diziyi kaçırmamalısınız. Ve diyorsunuz ki anlat anlat ben seni dinliyorum diyorsunuz. Buna da dinliyormuş gibi yapmak deniliyor. O sırada ille siz şey değilsiniz. Yani orada fiziki olarak oradasınız ama ruhsal olarak orada değilsiniz. Ara sıra onun diyor ki ya beni dinlemiyorsun. Bu çocuklarda çok oluyor değil mi? Diyorlar ki size ya işte anne beni dinlemiyorsun. Siz diyorsunuz ki hayır oğlum ben seni dinliyorum, anlat anlat diyorsunuz. Ama ne onun duygusunu ne hissettiğini, sadece belki olay aklınızda bazen kalıyor bazen kalmıyor. Dinliyormuş gibi yapıyorsunuz. Bilmiyorum, benim çocuklarım yapardı ama sizinkiler de yapar mıydı? Böyle küçükken oğlum şey yapardı, yani böyle yüzümü tutardı benim. Kendisine çevirirdi ve bana derdi ki böyle dinle anne derdi. Yani hani onunla göz teması kurarak tamamen onu dinlememi isterdi. O da farkında çünkü dinliyormuş gibi yaptığımın.
Evet, bunun üçüncü aşaması ne? Seçici dinleme. Şimdi seçici dinleme nasıl olabilir? Yani ben bir insanı nasıl seçici dinleyebilirim? Şöyle mesela o kişi anlatıyor. Gene çocuğunuzdan örnek verelim. Çocuğunuz geliyor, anlatıyor size. Neyi anlatıyor? İşte okulda anne çok böyle işte bana kötü davranıyorlar. İşte hiç arkadaşım yok. Çok işte kendimi çok kötü hissediyorum. Bunu uzun uzun anlatıyor. Olayın bir yerinde de diyor ki zaten diyor matematikten de zayıf almıştım diyor. Ve biz hemen o kelimeyi seçiyoruz ve diyoruz ki ne? Matematikten zayıf mı aldın? Nasıl zayıf alırsın diyerek konuşmayı oradan devam ettirmeye başlıyoruz. Buna seçici dinleme diyoruz. Nasıl oluyor? Biz aslında bize anlatmak istediği o değildi ki. Bize anlatmak istediği orada çocuğumuzun yaşadığı sıkıntı, oradaki çaresizlik duygusu, belki kimsesizlik, yalnız kalma duygusu iken ben onu alıyorum ve ne yapıyorum? Ne, nasıl böyle alırsın diyerek konuşmaya oradan devam ediyorum. Ya da şöyle düşünün, eşiniz size işiyle alakalı bir şey anlatıyor. Ya da işte arkadaşınız size yaşadığı bir sıkıntıyı anlatıyor. İşte şey bir sıkıntı, yani ona göre çok felaket bir sıkıntı. Yani hatta benim de başıma gelmiş bir şey. Siz ona duygularınızı anlatıyorsunuz. Orada ne hissettiğinizi ve nasıl çaresiz kaldığınızı, oradaki duygularınızı anlatıyorsunuz. Uzun uzun onları anlatırken o kişi bir yerinden tutuyor ve diyor ki ay ama kimse duydu mu diyor mesela veya aman kimse duymasın diyor. Yani siz o anda hissettiğiniz her şey bir anda tık diye gidiyor. Ya da siz mesela o an bir anda size diyor ki ya evet öyle bir çiçek mi götürdün diyor mesela. Hani benim anlatmak istediğim götürdüğüm çiçeğin çeşidi değildi. Benim anlatmak istediğim oradaki olaydı. Seçici dinleme bizim için önemli olan bir kelimeyi ya da bir cümleyi alarak konuşmaya öyle devam etmek demek. O kişi neye uğradığını şaşırdığı bir durum oluyor. Siz de eminim çok defa karşılaşmışsınızdır bu tarz olayla. Acaba biz bu tarz dinlemeyi ne kadar yapıyoruz? Yakınlarımıza, arkadaşlarımıza ve özellikle çocuklarımıza. Dördüncü aşaması ise etkili dinleme. İşte yani biz koçlar için zaten en az etkili dinleme yapmamız gerekiyor. En etkili ve empatik dinleme. Etkili dinleme ise o kişinin bana ne anlattığını bir çocuk merakıyla dinliyorum. Yani orada ne oluyor diye merak ediyorum. Yani arkadaşım bunu yaşarken ne hissetti? Arkadaşım bana anlattığı bu olayı yaşarken ne oldu? Öyle bir merak ediyorum ki, şöyle bir merak değil, yargılayarak, sorgulayarak bir merak değil. Sadece arkadaşımın tarafına geçerek onu anlamaya çalışarak bir merak. Buna çocuk merakı diyorum. Merak ediyorum yani ne oldu orada diye. Mesela çocuğumun okulda yaşadığı bir sıkıntı var. Veya mesela yurt dışındayız biz. Yurt dışında belki Arkadaşları onunla konuşmuyor. Belki dili yetersiz. Belki bu bir delikanlı, yani 17-18 yaşında geldi buraya, ne yapacağını bilmiyor, çaresiz. Onu anlatıyor. Onu anlatırken onun tamamen orada ne yaşadığını dinleyerek. Empatik dinlemede veya işte etkili dinlemede şu yoktur. Tavsiye vermek yoktur. Ona nasihat etmek yoktur. Fikir vermek yoktur. Ya oğlum o zaman arkadaşların şu yap ya demek yoktur. Onu sadece anlamaya çalışarak dinlemek vardır. Ya işte başkaları da neler çekiyor, sen de bunu mu problem yapıyorsun demek asla yoktur. Ya da onlara ya ben küçükken ama bana da böyle yaptılar da demek yoktur. Veya işte ya oğlum sen de abartıyorsun diyerek yaşadığı şeyi hafife almak yoktur. Ya da vah vah sana neler yapmışlar oğlum diyerek onun haline acımak yoktur. Yani etkili dinlemede sadece dinleme vardır. Yani konuşurken bile onu anlamaya çalışma gayretiyle soru sormak vardır diyebilirim. Empatik dinleme ise beşincisi, bu çok böyle hani her zaman yapmakta çok zorlanacağımız bir şey. Ama empatik dinleme, hani hepimiz diyoruz ya, ya ben çok empatik bir insanım, çok empatik dinliyorum. Acaba gerçekten böyle mi? Empatik dinleme benim eğer 17 yaşında bir kızım varsa 17 yaşındaki bir kızım bana yaşadığı bir sıkıntıyı anlatıyor. Yani işte birisinden duygusal olarak hoşlandı, ne yapacağını bilmiyor. Bana onu anlatıyor. Ben onu 40 yaşındaki halimle dinlemiyorum. Ben onu şunu anlamaya çalışıyorum empatik dinleme. Ben 17 yaşındayım. Belki başka bir ülkede yaşıyorum. Ya da işte onun yaşadığı hali anlamaya çalışarak, internet var, işte arkadaşları nasıl. Tamamen o 17 yaşındaki o kızımın ya da 17 yaşındaki oğlumun, ben anneyim ama 17 yaşındaki oğlumun haline girip onu oradan anlamaya çalışıyorum. Empatik dinleme ile etkili dinleme arasındaki fark şudur. Etkili dinlemede ben buradan onun merak ediyorum. Empatik dinlemede ise ben tamamen onun tarafına geçip onun anlamaya çalışıyorum. Orada ne oluyor diye anlamaya çalışıyorum. Ama onun halini düşünüyorum. Ben eğer 40 yaşındaki birisi olarak onun hikayesini dinlediğimde ne yapıyorum? Değil mi? Hepimiz bunu yapıyoruz. Nasihat verme, tecrübelerimizi paylaşma. Yani onu anlamadan önce ona reçete sunuyoruz. İşte empatik dinlemede diyoruz ki önce anlamaya çalış, sonra reçete yaz. Doktor gibi. Doktora gitsek bize desek ya ben yüzüne baktım ben senin anladım neye ihtiyacın olduğunu. Reçeteyi yazsa verse ne hissederiz? Beni daha anlamadı, benim hastalığımı bilmiyor ama bana bir reçete sunuyor deriz. Önce anlamaya çalış, sonra anlatmaya diyor dinleme. Evet, bol bol dinlemeli günler diliyorum. Eğer bu videoyu bir şeye dönüştürmek istiyorsanız, uygulamaya dönüştürmek istiyorsanız size şunu tavsiye ediyorum. Bu hafta Yakınlarınızı böyle deneme, bir bakın nasıl dinliyorsunuz? Çocuklarınızı nasıl dinliyorsunuz? Eşinizi nasıl dinliyorsunuz? Arkadaşlarınızı nasıl dinliyorsunuz? İçinizde yorum yapıyor musunuz? İçinizde hiç kaynayan bir şey var mı? Ay şöyle diyeyim, böyle diyeyim, aa bu da yapılır mıydı mı diyorsunuz? Yoksa sadece onu anlamaya çalışarak mı dinliyorsunuz? Bir bakın bakalım. Baktıktan sonra da hayatınıza acaba ne kadar bu etkili dinlemeyi sokabilirsiniz? Soktunuz şeyden sonra. Bunu da bana yazın. Deyin ki yani aa evet ben bak bunu fark ettim deyin. Size şunu soruyorum. Bu videodan sonra, etkili dinleme videosundan sonra etrafınızdaki insanlarla gözlem yapın ve yorumlara şunu yazmanızı istiyorum. Bu videoda neyi fark ettiniz? Ve ikinci olarak bu videoyu dinledikten sonra o farkındalığınızla bundan sonra neyi daha farklı yapacaksınız? Evet, YouTube kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.